Merhaba arkadaşlar. Hazır kanal tanıtımları yaparken bu halk yatırımı biliyorsunuz. Halk yatırım yat, e, indirebilirsiniz telefonunuza. Oradan hisselerin geçmiş yirmi yıllık bilançolarına, F K'larına, P D'lerine bakabilirsiniz. Şöyle hemen üstünü tıklayayım, onu bir göstereyim. Aslında bunu ayrı bir yerden tanıtayım ya. Bu, bu şekilde. Bakın şurada hisse skor var. Bu hisse skor kartı e, üstünü tıkladığınız zaman dondu kaldı. Bu şekilde hisseler geliyor. Bakın ben de Netaş'ı gösterecektim ama e, bunu ayrı bir video çekeyim, göstereyim, hem kullanımı da göstereyim. E, ben asıl bugün yani bu videoda şu indikatörler nasıl etkili kullanılır. Bakın bu videolarını beğendim arkadaşın. Swing trading, yükselecek hisseyi seçmek, Can Slim, borsa manipülasyonu nasıl korunulur. Ee, bu dört videosunu beğendim. Şimdi bunun kanalını tanıtayım çünkü çok hani borsacıları ilgilendirmeyen yönleri de var. Ben e, şey yaptım. İçinden borsayı ilgilendiren teknikleri seçtim. Arkadaş okumuş. Yabancı dildeki kitapları da e, incelemiş. Yabancı kitapları da in, Darvas Swing. E, bu arkadaşın da kıymeti bilinmemiş. Yeterince destekçisi yok. E, bunu üstünü tıkladığınız zaman bu şekilde e, bu bakın video aramayı, bir insanın geçmiş videolara nasıl bakmayı da öğretiyorum. Çoğu arkadaş bunları da bilmiyor. Şu videoların üstüne tıkladığınız zaman bakın yedi aydan beri video da çekmiyor. E işte destek vermeyince, siz iyi insanlara destek vermezseniz bakın küsüp gidiyorlar işte. En son yedi ay önce video çekmiş. Çekmiş çekmiş. Ondan sonra bu kadar emek vermiş. Kimse takipçi olmayınca saçma sapan e, her gün yemekten önce yemekten sonra video yayınlayan insanları e, binlerce insan takip edip böyle e, samimi, bakın yatırımcı psikolojisi de güzel bir konudur. Ben bunu izlemedim. Mesela iki yıl önce yayınlanmış. Temel analiz. Varantı merak edenler oluyor. Varant burada. Yani çok güzel konulara değinmiş. Özellikle swing trading'i e, izlemeniz lazım. Yükselecek hisseyi seçmek. Zaten bunun içinden seçtim. Darvas kutu teorisi çok güzel, mükemmel. Yani bunu uygulayabilirseniz hisse çok yükseldi diye takılıp kalmazsınız.
İndikatörler nasıl et, etkin kullanılır? Ya üç yıl bu arkadaş üç yıl uğraşmış, iki yıl video çekmiş. iki yılın sonunda takipçi olmayınca e, sanırım e, küsmüş, bırakmış. Ama şimdi benim bu kanalım şeyiyle tekrar e, bence videoların altına yazın. Arka, böyle insanları kazandırmak lazım topluma. Böyle insanlara destek olmak lazım. Özellikle borsada manipülasyonda nasıl korunulur? E, bu kitabı ben de videosunu çektim. Bu videoların hepsi, ben bunların çoğunu izledim. Bir daha bir daha izliyorum. Çünkü bir şeyi bir kere izleyince öğrenmiş olmuyorsunuz arkadaşlar. Bu Swing Trade, Trader'ı elli kere izledim. Ee, mesela Can Slim mükemmel. Bu kanala gelip e, tabi biraz da arkadaşın suçu var. Bu isim ne ya? Allah aşkına ya. Nereye gitti bu? Ya kaybettik. E, is, ismi şey değil. E, ilgi çekici değil. Ya insanların hafızasına kazanacak bir isim niye koymuyorlar anlamadım yani. Onun için arkadaşlar şuradan e, isim de önemli herhalde yani.
Burada da mı
İsim de önemli. Darvas Swing. Evet, bu kanalı e, çektiği çoğu videoyu olumlu buldum. Size çok şey öğretecek, öğreneceğiniz bir cümle hayatınızı değiştirir, paranızı katlamanızı sağlar. Biraz uzun oldu ama e, iki dakikalık yapamadım. Konuşuyorum işte, kusura bakmayın. E, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşa destek vermeyi de unutmayın. Sağ olun, var olun.